11 Şubat 1959'da imzalanan Zürih Antlaşması ile kararlaştırılan 9 Şubat 1959'da Londra Antlaşması'nda son şekli verilen Garanti Antlaşması'nda Kıbrıs'a garantörlük hakkı tanınan devletler aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi dostlar, Kıbrıs meselesi biliyorsunuz 1954'ten itibaren Türkiye ile Yunanistan ve İngiltere arasında başlayacak. Neden? Çünkü Kıbrıs İngiltere'ye ait o dönemde. 1960'ta Kıbrıs Devleti kurulur. Daha devlet kurulmadı. O yüzden bu durum İngiltere'yi ilgilendirir. Yunanistan'ı ilgilendirir çünkü Kıbrıs'ta ortalığı karıştıran Yunanistan. EOKA adı verilen bir terör örgütü kurdu. Enosis yani Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama planını gerçekleştirmeye çalışıyor. O yüzden bu durum Yunanistan'ı da ilgilendirir. Ve EOKA Türkleri öldürüyordu adada. O yüzden bu olay Türkiye'yi de ilgilendiriyor. Yani Kıbrıs sorunu diyorsa zaten bütün mesele hangi anlaşmayı sorarsa sorsun, hangi olayı örneklendirirse örneklendirsin, bu üç ülke üzerinden gider. Bu durumda cevabınız Türkiye, İngiltere ve Yunanistan olur. Evet, böylece 27. soruyla çözdük. Dostlar, umarım deneme güzel geçmiştir sizler için. Bir sonraki denemede görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Başarılarınız daim olsun.